Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları 823. Gece. Hükümdarım, gün doğunca her biri ellerini heybelerine sokmuş, azıklarından birazını yemişler. Sonra kırbalarına uzanıp sularından içmişler. İfrit hala önlerinde onlara rehberlik ediyormuş. Bu şekilde vadiler ve çöller aşarak tam bir ay yol gitmişler. 31. gün karşılarına vadiyi boydan boya saran, gündüzü karanlıklara boğan bir toz bulutu çıkmış. Uzaktan borazan sesleri ve tozu dumana katmış gelen orduların rahatsız edici sesleri duyuluyormuş. Yaşlı kadın Hasan'a, "Evladım, bunlar Vakadalarının orduları. Bir saate kalmaz bize yetişir, hepimizi esir alırlar" demiş. Hasan, "Peki ne yapalım şimdi?" diye sorunca, "Asanı yere vur" demiş. Hasan hemen yaşlı kadının dediğini yapıp asasını yere vurmuş. Yer yarılmış ve yedi ifrit hükümdar ortaya çıkıp yerlere kapanmış. Hasan'ı selamlamışlar. Ardından da korkmana gerek yok demişler. Hasan çok sevinmiş. "Haydi göreyim sizi ey ifritlerin efendileri. Gün sizin gününüz" demiş. İfritler, "Sen karını ve çocuklarını alıp dağın tepesine çık. Bizi onlarla baş başa bırak. Çünkü biz sizin haklı olun, onlarınsa haksız olduğunu biliyoruz. Onun için Allah bize yardım eder" demişler. Bunun üzerine Hasan, karısı ve yaşlı Şevahi atlarından inip çocukları da alarak dağın tepesine çıkmışlar. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.